They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high.
Maddie iş başında.
Öğrenciler konseyi seçimlerinden bahsediyor. Ama başkanlık için tek bir aday var. Karşısına bir rakip çıkmadı. Hem de yine Apple White.
Blondie, bir rakibimin olmaması deli gibi çalışmayacağım anlamına gelmiyor. Münazara için ayrılan zamanımı kraliyet dansını planlamak için harcayacağım. Tabii bir de kraliyet yardım...
Kraliyet şusu, kraliyet busu ve kraliyet falan filanı daha iyi olmaz mıydı? Yani karşısına bir...
Ben yaparım. Başkanlık seçimlerinde Apple'a rakip olurum.
Ne dedin?
Maddie'ye oy verin, bana oy verin.
Yeni bir adamımız var. Maddie'ye oy verin.
Merhaba Raven.
Chester, bana oy ver.
Yani o harika taktığın iğne için teşekkür ederim.
Hadi bakalım sevgili masal kahramanları. Ever After Lisesi Kraliyet Konseyi münazarası. İlk sorumu Apple White'a soruyorum. Neden sana oy vermesinler ki?
Okulu gelecekte kraliyetimi nasıl yöneteceksem öyle yöneteceğim. Yani mükemmel bir şekilde.
Ve Maddie, sana sorum şu. Neden Apple'a rakip oldun? Yoksa <laughs> deli misin?
Evet ve fark ettiğin için teşekkürler. Sincap biftek değil de yerse meşe palamudu gölü ne kadar su doldururdu?
Anlamadım.
Doğru duydun.
Apple yeterince başkanlık yaptı.
İyi Maddie, deli.
Hadi yapmayın.
Aklıma çok müthiş bir fikir geldi.
Ayrıca konsey kale kapılarını pek de ufak tefek olmayan bizler için biraz daha genişletse iyi olur.
Bence bunu halledebiliriz ama yardımcıma sormam gerekiyor.
Eğer açıksa ayının iğne sonuna kadar gerçekten değiştirir miydin gelgitin gücünü? <laughs>
Aynen katılıyorum.
Son sadece bir başlangıçtır. Kaderini everafterhigh.com'da belirle.